Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu.
Amma hareketli bir Miu bu. Sözde bize yolu gösterecek ama onu takip bile edemiyorum. Sürekli bir orada bir burada. Şaşkına çevirdi resmen.
<laughs> Evet, pek heyecanlı. Şunun haline baksanıza. Yerinde duramıyor. <laughs>
Ha? Bir üçgen prizma. Hmm. Önemli olan bize mavi müyü bulmamız için yardım etmesi. Makinem. Ah, şu kapıyı bir an önce açsak artık. Makineme ulaştığımda hepimiz kurtulacağız.
Hadi mor Miu, bize mor kapını aç. Diğer Miu'ları bulmak için şu an tek ümidimiz sensin.
Miu miu. Miu miu. Miu. Miu miu.
Bakın, diğer Miu'lar ona yerini gösteriyor. Hazırlanın, birazdan mor kapıdan geçeceğiz.
Miu miu. Miu miu.
Oo, mor Miu hayatın anlamını keşfedecek de mor kapı açılacak da biz de mavi Miu'yu bulacağız. İşimiz uzun valla. Bunların zamanla ilgili bir derdi yok galiba. Affedersiniz. Biraz daha hızlı olabilir miyiz lütfen? Yetişmemiz gereken bir yer var da. <laughs>
Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu. Miu miu.
Vay! Şu gökkuşağının güzelliğine bakın. Belki de gözle görülebilecek en güzel şey bu. Yeryüzü, gökyüzü ve su arasında oluşan bir doğa harikası. Hey, o... Ama nasıl olur? Bu benim seramın aynısı.
Evet, bunu ben de fark ettim. Bir tür kopyası gibi. Ama oraya ulaşmamız imkansız.
İyi, hoş, güzel de bunca yolu manzara seyretmek için mi geldik?
Bu doğru. Burada işimize yarayabilecek hiçbir şey göremiyorum. Eve dönmek isterken sanki sürekli uzaklaşıyoruz.
Heh, üstelik ortalıkta mavi Miu falan da yok. Nereden bulacağız mavi Miu'yu? Gökkuşağından çıkaracak halimiz yok herhalde.
Bunun, bunun mutlaka bir anlamı olmalı. Kapı açılırken burada şiddetli bir yağmur yağıyordu, fark ettiniz mi?
Evet. Kapı tamamen açıldığında güneş açtı.
Ve bu gökkuşağı ortaya çıktı.
Ee, ama bu normal. Yani çok doğal demek istiyorum. Sonuçta güneş ışığı yağmur damlalarının içinden geçerek kırılıp yansıyor. Bu şekilde gökkuşağı oluşuyor.
Yani bu muhteşem renkler aslında güneş ışığının kırılmış hali, öyle mi?
Evet. Gökkuşağı işte. Herkes bilir. Yedi renkten oluşur.
Evet ama anlamadığım şey şu. Bu yedi renk güneş ışığının içinde zaten var mı? Bu yüzden mi kırılınca bunu görüyoruz?
Evet. Aynen öyle. Bir yerde okumuştum. Gökkuşağı mor ve kırmızı renklerin arasındaki renklerden oluşur. Bu yüzden insan gözü morun ötesindeki ve kırmızının altındaki renkleri algılayamaz. Sadece arasındaki renkleri algılar. Bunlar da gökkuşağı renkleridir. Ve evet, sorunun cevabına gelince gökkuşağının içindeki renklerin toplamı gün ışığı rengidir. Yani beyaz.
Bir dakika. Madem beyaz ışık kırılınca içindeki renkler ortaya çıkıyor, o zaman diğer karışım renkler de kırılınca kendi içindeki renkler ortaya çıkar. Öyle değil mi?
He? Nasıl yani?
Sıkı durun. Mert bilimi keşfediyor.
Ne demek istediğini tam anlayamadım Mert.
Yani demek istiyorum ki biz mavi Miu'yu arıyoruz değil mi?
Ee, evet.
Neden? Çünkü mavi ve yeşil Miu ışıklarını karıştırıp cam göbeği kapıyı açacağız.
Ee, evet.
Ama mavi Miu ortada yok.
Ee,
Ama mor Miu var. Ve mor ışığın içinde mavi ışık var. Öyle değil mi?
bize yeni bir şey de söyleyeceksin değil mi?
Bu durumda mor Miu'yu kırdık mı mavi kapıyı açabiliriz demek istiyorum. Belki mavi Miu bizi orada bekliyordur.
Ha.
Ha.
Yavaş, bir dakika. Mor Miu'yu kırmak yok. Sadece ışığını kıracağız herhalde. Öyle değil mi?
Tabii ya. Optik ara renklerin içinde optik ana renkler zaten var.
Yani işte her neyse. Bu ışık kırma işlerinden sen anlarsın herhalde Can. Bunu yapabilir miyiz?
Aa, üçgen prizma. Tahmin etmeliydim.
Anlamıyorum Can. Yine kendi kendine mırıldanıyorsun. Mümkün mü, değil mi?
E- evet. Elbette. Işığı birleştirdiğimiz gibi kırmak da mümkün.
Miular, sesimi duyuyor musunuz? Hey, neredesiniz? Hadi gelin.
İşte mor Miu'nun içindeki mavi ışığı bu üçgen prizma sayesinde ayrıştırmaya çalışacağız. Mor Miu, hazır mısın?
Hop hop, aman dikkat. Gider ayak beni ışınlamayasın sakın.
<laughs> Mert, nihayet Miu'ları sevmeye başladın galiba. Tam da ayrılık vakti yaklaşmışken.
Evet. Bakalım buradan yapabilecek miyim? <laughs> İşte işe yaradı.
Harika. Hadi Can, şimdi sıra mavi kapıyı açmada.
Mavi ışığı kaybetmeden açısını nasıl ayarlayacaksın merak ediyorum.
Bilim her zaman sabır gerektirir. Olmazsa tekrar deneriz. Eve dönüşe hiç bu kadar yakın olmamıştık. Vazgeçemeyiz.
İkiniz de dönüş için bu kadar motive görmek ne güzel. İstemek yapmanın yarısıdır ne de olsa.
Ha? İşte mavi Miu ta orada. Yok, bizi görmüyor. Galiba orada uyuyor.
Vay vay. Mavi Miu renk uyumu konusunda biraz takıntılı galiba.
Dikkat!
Ha? Ah!
Diyecektim ki düştün.
Ah!
Yerler buz tabii.
Ah! Uyardığın için teşekkürler. Ama zamanlama konusunda kendini geliştirmelisin.
Ah! Şey, aranızda daha önce paten yapmış olan var mı?
Benden sana tavsiye. Eve dönünce daha çok spor yapmalısın.
Aman aman dur. Ha tamam.
<laughs> Tamam tamam, merak etme, durdum. <laughs> Endişelenecek bir şey yok. Bak Mert'e.
İşte geldim. Bu kadar gergin olmasan başarabilirsin.
Yavaş, yavaş, yavaş. Ne biçim yardım ediyorsun anlamadım.
Tamam, sakin ol. Tutuyorum işte. Fazla hareket etme. Seni çekiyorum zaten. Dengemizi kaybetmeyelim bari.
Hadi çabuk olun. Bununla yukarı çıkabiliriz. Yok, size söylemiştim. Bizi duymuyor bile.
Duymaz tabii. Baksanıza uyuyor. Derin bir kış uykusunda falan herhalde.
Kapıyı yine mavi ışıkla açmamız gerekecek. Hadi Mor Mio. Hafif bir ışık bu kapı için yeterli olacaktır.
Miu miu.
Hadi gel, deneyelim.
Miu. Miu.
Yazık, üşüyor galiba. Hadi Mio, şöyle güzel, seni mutlu edecek bir şeyler düşünmeye çalış. Heyecanlandığında çok güçlü bir ışık saçabiliyorsun, bunu biliyoruz. Hadi bir düşün.
Aslı, sen gider ayak Miu'ların yaşam koçu falan oldun resmen. <laughs>
Hey, orada bir şey gördüler galiba.
Miu miu. Miu.
Prizma! İşe yaradı.
Miu miu.
Hey, şuraya bakın.
Keşfetmek için atılan her adım bilgiye ışık tutar.
Gelirken bu yazıyı hiç görmedik.
İnanılmaz. Sanki bu yazının altını çizerek buraya gelmişiz.
Tam da gider ayak.
Miu.
Tamam mı? İyi mi böyle? Biraz daha iteyim mi?
Biraz daha. Evet. Şimdi biraz sağa. Evet. İşte iki ışık da birleşti.
İşte, işte açılıyor.
Arkadaşlar, dönüş vakti.
Miu miu. Miu Miu. Miu miu. Miu miu. Miu.
Can, burası tıpkı senin atölyene benziyor. Yoksa geldik mi? Yani döndük mü biz? Yoksa...
Henüz değil. Buranın, yani bütün bunların bir tür simülasyon olduğunu tahmin ediyorum. Makinemi tekrar çalışır hale getirmem gerekebilir. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz.
Buna inanamıyorum. Kitabım bile burada. Buradaki bir yapbozu çözmüştüm ve her şey böyle başlamıştı. Buradaki bulmaca senin makinenin bir tür anahtarı gibiydi. Ve sonuç bu. He? Keşfetmek için atılan her adım keşfetmeye devam etmeliyiz.
Mert, ne oldu?
Çalıştı. <laughs> Çalıştı. Hadi gelin. Anahtar burada. Gelin birlikte yerleştirelim. Uzakta durmayın.
Bitmedi. Henüz bitmedi.
Ne bitmedi Mert? Neler söylüyorsun? Gelsene buraya.
Keşfetmemiz gereken şeyler. Bu kaçmak olur. Daha yolu tamamlamadık. Bundan eminim.
Çabuk Mert. Bunu durduramam. Hadi. Ne yapıyorsun Mert?
Mert, buraya.